Hande Erçel, şu sıralar Barış Arduç ile başrolü paylaşacağı Rüzgara Bırak filmi için okuma provalarına başladı. Ancak sadece oyunculuğuyla değil, yer aldığı reklam işbirlikleriyle de adından sıkça söz ettiriyor. Kıyafet ve takı markalarıyla yaptığı anlaşmalar sayesinde servetini katlayan Erçel, güzelliği ve fiziğiyle de dikkatleri üzerine çekiyor. Gazeteci Müge Dağıstanlı'nın haberine göre, Hande Erçel iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayında reklam işbirliklerinden ciddi gelir elde etti. Güzel oyuncu, Mayo markasından on milyon T L, deodorant reklamından yedi milyon T L ve mücevher işbirliğinden yirmi milyon T L kazandı. Bu anlaşmalarla birlikte Erçel'in toplam kazancı milyonları buldu. Reklam anlaşmalarının yanı sıra birçok festival ve etkinlikte de boy gösteren Hande Erçel, her bir etkinlikten yüz ile yüz elli bin dolar arasında kazanç sağladı. Etkinliklerdeki varlığı ve katılımları, Erçel'in popülaritesini daha da artırdı. otuz bir milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından da sık